İstanbul'da bir kadın evlenmeden önce HIV pozitif olduğunu kendisinden saklayan kocası hakkında 20 yıla kadar hapis istemiyle dava açtı. 35 yaşındaki adam 2023 yılında yaptırdığı testlerde HIV pozitif olduğunu öğrendi ve hemen ilaç tedavisine başladı. Yine aynı sene nişanlısıyla evlilik hazırlıkları yapan adam, nikah işlemleri için gereken sağlık raporunu işlerinin yoğunluğunu bahane ederek eşinden sonra belediyeye teslim etti ve HIV pozitif olduğunu sakladığı nişanlısıyla nikah masasına oturup evlendi. Evlendikten 1,5 ay sonra evde temizlik yapan kadın, eşinin ilaç kutularıyla birlikte kıyafetinin cebinde 'Hepatit B aşısı yapılması uygundur' yazılı raporu buldu. Adam, ilaçları çantaya arkadaşının koyduğunu söylese de karısının ısrarıyla tekrar test yaptırdı ve yalanı ortaya çıktı. Mağdur kadın hastalığını saklayan kocası hakkında kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 13 yıldan 20 yıla kadar hapis istemiyle dava açtı. Öte yandan kadının HIV testinin negatif çıktığı öğrenildi.